Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant videosuyla sizlerleyim. Yani Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Bugün oyunumuza bir handcam görüntümüz var bildiğiniz gibi. Zaten bunu birçoğunuz görmüştünüz. Zaten bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur muhtemelen ama illaki bilmeyenler vardır. Bugün hem bir kardeşimiz oynuyor bunu, bir gameplay oynuyor. Yani zaten oyuna sınırlı kişide erişebilen insanlar, davet alan insanlar oyunun beta sürümünü şu an oynayabiliyor. Bu handcam görüntüsünü izleyeceğiz. Hem de sizlere bildiğim, yani oyun ne zaman çıkacak, hani beta ne zaman geliyor, tamamen ne zaman çıkacak, bildiğim her şeyi en detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu arada bundan sonra da Valorant Mobile içerikleri gelecek. Karakterlerle ilgili içerikler gelecek. İşte detaylı şeyler yapmaya çalışacağım. Valorant Mobile'e biraz yavaştan başlamak istiyorum çünkü çıkış tarihi gitgide yaklaşıyor. Valorant Mobile'in devamı için şu an ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayalım abi. Bildirimleri tüm yaptıktan sonra zaten direkt arkadaşlar hani güzel bir şekilde ben ne zaman video atarsam atayım sizlere direkt bildirim geliyor. Bu yüzden tümü yapmayı unutmayalım. Hani kardeşim yedi bin aboneye az kaldı. Güzel bir şekilde yedi bin abone olalım. Valorant Mobile çıktıktan sonra zaten çok daha güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Videonun başındayken arkadaşlar unutmadan gerçekten bakın like'larınız çok çok önemli videoların önerilenlere çıkması için. Bu yüzden videonun başındayken bir like atmayı unutmayalım abi. Kamera açısı inşallah düzgündür bu arada. Hani ayarlayabildiğimce düzgün bir şekilde ayarlamaya çalıştım. Arkadaşlar ekranda bu gameplay'i siz göreceksiniz. Facecam'in de üstü olur büyük ihtimalle. Güzel bir şekilde ben anlatmak istediklerime başlayacağım. İlk olarak oyunun betası ne zaman gelecek? Oyun ne zaman çıkacak? Hani falan filan bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar betanın normalde daha geç çıkacağı söyleniyordu. Ama şu anda betanın Ocak ayında çıkacağı söyleniyor. Hani doğru mudur yalan mıdır bilemem bunu. Ama şu anda hani resmi bilgiler öyle söylüyor. Çünkü doğru bilgileri veren sayfalar, hani doğru içerikleri paylaşan sayfalar, oyunla ilgili düzgün içerikler, yalan içerikler paylaşmayan insanlar, şu an Twitter olsun, diğer sayfalar olsun, Ocak ayında, yani şu an bulunduğumuz ayda güzel bir şekilde bir beta çıkacağını söylüyor. Yani açık beta, bizim de oynayabileceğimiz bir beta olacağını söylüyorlar. Bu Şubat'a da ertelenebilir, Mart'a da ertelenebilir. Bunu hiçbir şekilde hani net bir bilgi veremeyiz ama şu anda resmi kaynaklara göre oyunun hani kendi bir Discord sunucusu açıldı. İşte ondan sonra güzel bir şekilde yakında böyle tanıtımlar olsun falan filan, YouTube kanalı açılır. YouTube kanalından sonra TikTok hesapları açılır, resmi Instagram hesapları açılır. Yani oyun yavaştan resmileşiyor. Hani bunu resmiyete döküyorlar. Çünkü artık hani oyun ciddi ciddi çıkıyor. Zaten ekranda görüyorsunuz, bakın şu kaç ay önceki beta görüntüsü ama oyunun kalitesine bak, akıcılığına bak, düzgünlüğüne bak. Adamlar o kadar güzel üstünde çalışıyor ki hani her şeyi kesin yapmak istiyorlar arkadaşlar. Bir şeyleri bekliyoruz ama hani buna değecek yani. Valorant Mobile bunu bu olsun istiyor muhtemelen Riot Games'te. Kaliteli bir iş çıkarmak istiyorlar. Haklılar abi. Hatalı, saçma sapan bir oyun çıksın istemiyorlar büyük ihtimal ve hani beklediğimize değeceğini düşünüyorum. Gerçekten en iyi şekilde sonuç alacağımızı düşünüyorum oyundan. Keyif alacağımızı düşünüyorum. Çünkü Valorant Mobile sadece Valorant'tan alıntı bir şekilde, hani nasıl diyeyim size? Hani Valorant, bildiğimiz Valorant var ya, aynı kopyasını yapmıyorlar. Tam harita, karakterler falan kopyası ama Valorant Mobile'e özel tuşlamalar var, bildiğiniz gibi animasyonlar var. Bunu önceki videolarımızda da göstermiştik. O yüzden oyun biraz daha bazı şeyleri değiştiriyor. Hani üstünde uğraşıyorlar. Hileler olsun, bunları engellemekle de uğraşırlar büyük ihtimal. Çünkü şöyle bir olay var. Daha oyun çıkmadan hilesi çıkmıştı. Bir iki ay oldu herhalde. Adam hilesini kullanıyordu yani. Bu yüzden bu tarz şeyleri böyle durdurmak amacıyla bir şeyler yapıyorlar ki oyun en iyi şekilde çıksın.
Globale ve oynayalım. Hani bunun, bunun için uğraşıyorlar. O yüzden yani oyun ne kadar geç çıkarsa kusursuz oynayacağımızı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi kusursuz bir oyun çıkarmak istiyorlar. Haklılar kardeşim. Harbiden haklılar. İlk beta arkadaşlar dediğim gibi bu ayın sonuna doğru da gelebilir. Zaten Ocak ayındayız anasını satayım. Ne ara iki bin yirmi dörde girdik bilmiyorum ama girdik. Şu an zaten Ocak ayındayız. Ya bu ay gelir ya da Şubat gelir. Mart'ta da gelebilir bilmiyorum. Oyun tamamen hani globale net bir şekilde çıkacağı tarih Haziran diye konuşuluyor. Haziran mı çıkar, hani Temmuz mu olur, Ağustos mu olur hiçbir şekilde bir bilgi yok. Ama çok da arayı soğutmamak lazım. Ya bana kalırsa Mayıs Haziran gibi oyunun artık globale tamamen çıkması lazım ki bence çıkar diye de düşünüyorum, o zamana kadar net olarak çıkar bence. Çünkü artık insanlar bazı şeylerden sıkıldı kardeşim. Beklemekten sıkıldı. Dediğim gibi hani bekleyen taraf da kendince haklı. Abi bekleyen oyuncu kitlesi de kendince haklı ama oyun da haklı. Dediğim gibi hani en iyi şekilde çıkarmaya çalışıyor. Bakın bu birkaç ay önceki beta görüntüsü sadece. Tuşlamalar olsun, oyunun akıcılığı olsun gayet güzel. Adam galiba iPhone'dan oynuyor, bilmiyorum. Bu arada cihaz hangi cihazlarda oyun kasacak, hangi cihazlarda kasmayacak biraz da ona gelelim. Benim cihazım Poco X üç Pro. Bak zaten şurada görüyorsunuz, oraya koydum Poco X üç Pro'yu kardeşim. Poco X üç Pro'da cihaz muhtemelen altmış F P S verir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya oyun çok üstün bir şekilde, yani nasıl diyeyim sizlere, Warzone Mobile falan var. Yani Warzone Mobile çok kaliteli bir oyun. New State Mobile de aynı şekilde kaliteli bir oyun. Hani New State falan bunlar üst düzeyde oyunlar. Aynı Valorant Mobile bu mantıkla ilerlerse benim telefonum oyunda yani kırk beş elli F P S verir ama eğer bu mantıkla ilerlemezse net altmış F P S alırım diye düşünüyorum sabit. Yani oyun öyle şey muhabbetinde değilse, en kaliteli olsun, grafikler çok iyi olsun falan muhabbetinde değilse Poco X üç Pro ve üstü cihazlar zaten direkt altmış F P S'i alacaktır arkadaşlar. Mi on T Pro olsun, Mi on bir T Pro olsun bu cihazlar zaten doksan F P S alır diye düşünüyorum. Keşke benim cihaz yani Poco X üç Pro da doksan F P S alsa ama sanmıyorum olacağını öyle bir şeyin. Belki de olur, sürpriz anasını satayım. Redmi cihazlarına gelecek olursak Redmi'yi kullanan bir sürü insan var ve hani biliyorum bekliyorsunuz oyunu falan filan ama cihazınız da kötü F P S alabilir mi alamaz mı? Şimdi bunları konuşalım. Redmi Note on S, Redmi Note on, Redmi Note on Pro falan bunlar kaç F P S alır arkadaşlar? Şimdi Redmi Note on S P U B G Mobile'de benim eski cihazım P U B G Mobile'de altmış F P S alıyordu ama oyun kasıyor muydu kardeşim? Kasmalar oluyordu ara sıra. Şimdi Valorant Mobile daha da böyle hani nasıl diyeyim Battle Royale bir oyun değil abi. Hani rekabetçi bir oyun. Böyle giriyorsun on kişiyle oynuyorsun anasını satayım. P U B G Mobile'de yüz kişilik haritaya atlıyordun. Valorant Mobile'de daha az kasacağını hesap edersek Redmi Note on S P U B G Mobile'de kaç F P S verir kardeşim? Redmi Note on S, Redmi Note on falan bunlar da kırk beş F P S falan, kırk beş F P S, kırk beş altmış F P S arası verir. Bu arada arkadaşlar şu an aklıma geldi. Bu detaylı konuşmaları hangi cihaz hangi kaç F P S verir bunları bir sonraki videomuzda yapalım. Çünkü dediğim gibi Valorant Mobile ile ilgili bayağı video çekmek istiyorum. Oyun artık çıkana kadar elimden gelince içerik üreteceğim sizlere. En kaliteli şekilde, en düzgün şekilde içerik üretmeye başlayalım artık yavaştan. Çünkü Valorant Mobile gerçekten geliyor. Bu işin şakası yok ve biz de bunu en iyi şekilde sizlere sunacağız. Challenge'lar, gameplay'ler, orijinal içerikler, bunların hepsini göreceksiniz bu kanalda yani. Elimizden geleni yapacağız. Bir sonraki videoda o zaman oyunla ilgili hani hangi cihaz kaç F P S verir tamamen tahminim üzerinde, tecrübeler üzerine sizlere her şeyi söylemeye çalışacağım. Bir sonraki bölümümüzde hangi cihaz kaç F P S verir, ne nerede olur bunları konuşuruz. Dediğim gibi oyunun betası yakın zamanda gelecek. Oyun zaten Haziran Temmuz gibi tamamen çıkacaksa Betası da arkadaşlar ne zaman gelir? Betası da muhtemelen Şubat Mart arası gelir. Yani ocağın sonunda da gelebilir. Yani bu ayın sonunda da gelebilir. Bilmiyorum, net bir tarih veremiyorum yani size. Ama mantıken bakacak olursak abicim, hani Ocak ayı Şubat ayı arası hani betalar çıksa güzel bir şekilde betaları oynasak. Ondan sonra Mart Nisan arası da güzel bir şekilde bir tane teaser, trailer falan yayınlasalar. Oyunla ilgili bir fragman yayınlarlar. Haziran Temmuz arası da çıkar diye düşünüyorum. Yani mantık bu şekilde bakın. Ocak Şubat Mart arası betalara erişebilsek. Yani hadi Ocağı saymayalım lan. Şubat Mart arası betalara erişebilsek. Herkesin oynayacağı bir açık beta olsa. Nisan Mayıs arası da bir tane hani oyunla ilgili bir fragman güzel bir şekilde yayınlasalar. Haziran Temmuz arası da çıkar diye düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı, bir aksaklık, sorun çıkmaz. Çünkü çıkarsa oyun disiplinli anasını satayım. Direkt çat diye iptal ediyor. Hemen başlıyorlar bir şeyler daha yapmaya. Böyle bir sorunlar olmaz inşallah. Orada sizlere şunu da söylemek istiyorum. Allah rızası için oyunla ilgili bir bug, bir açık bulmaya çalışmayın abi. Çünkü hani sıkıntı olacak. Harbiden bizim için sıkıntı olacak. Yani beta olduğu zaman bildiğiniz gibi bizim hani Türk halkı da sever, yabancı insanlar da sever bunu. Oyunla ilgili bir açık bir şey, hani bir bug bulup da direkt bunu sosyal medyaya yayınlayıp izlenmek isteyen insanlar da var. Bunu biliyoruz. Ama bunu yapmayalım arkadaşlar. Harbiden oyunla ilgili bir hani beta'ya hepimizin erişebileceği zamandan bahsediyorum. Oyunla ilgili bir bug falan bulursak sıkıntı. Ben birkaç tane video görmüştüm internette. Adam bir şeylerin üstüne çıkıyor karakterle böyle hemen bir bug, bir açık bulmaya çalışmış. Zaten oyunun hilesini de erişen oldu. Oyunda hile kullanan da oldu. Bunları yapmayın ki oyun çıksın. Harbi söveceğim size bak. Bunları yapmayın. Oyun erkenden çıksın, güzel güzel oynayalım. Hani oyun çık şey demiyorum bu arada. Oyun çıktıktan sonra yapın şimdi yapmayın demiyorum. Abi yapmayın. Hiçbir türlü yapmayın. Oyun çıksın, güzel güzel oynayalım. Çünkü artık ben bu oyunu oynamak istiyorum. Ciddi söylüyorum, oynamak istiyorum. Bende P C eğimi yok. Hani bilgisayar eğimi yok. Mouse klavye eğimi yok. Ben yıllardır telefondan oynayan insanım. Hani P U B G Mobile olsun, Standoff olsun. Standoff az girmiştim bu arada. Yani ben telefon eğimi olan bir insanım. Üstün bir şekilde bir telefon eğimim olduğunu düşünüyorum. Zaten bunu P U B G Mobile'den izleyenler biliyor. P U B G Mobile olsun, işte Critical Ops olsun, bu tarz oyunları geçmişte çok oynadık ve yani eğimimiz var. O yüzden telefondan oynayacağım ben. Hani zaten Valorant Mobile'e hazır bir şekilde, hani nasıl diyeyim, Valorant Mobile oynamayıp, Valorant oynamayıp Valorant Mobile'ı bilgisayarına indirip oynayacak insan çok olacaktır. Hatta bunun YouTube'a videosunu çekecek insan da çok olacaktır. Adam hani Valorant Mobile'ı açar bilgisayarından oynar. Çünkü bilgisayar eğimi vardır. Gayet de onlara hak veriyorum. Çünkü dediğim gibi bak oyun çıkacak. Mesela ben de Valorant çekmek yerine Valorant Mobile çekeceğim. Çünkü telefon eğimim var abi. Ve Valorant Mobile mantıken daha yeni bir oyun ve daha da ilgi çekecek. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Abi bir de şöyle bir dava var. Oyun P U B G Mobile'e geçecek mi? İşte P U B G Mobile'le saplar mı Valorant Mobile? Neler olur abi falan filan. Abi şimdi P U B G Mobile ile Valorant Mobile çok ayrı oyunlar. P U B G Mobile Battle Royale bir oyun abicim. Neden? Yani P U B G Mobile cidden Battle Royale bir oyun ve hani bu ikisini kıyaslayamayız çünkü Valorant Mobile daha ayrı bir oyun ama işte hangisi daha iyi, hangisi daha iyi falan. Hani Valorant Mobile'in desenleri falan filan daha güzel bence. Çünkü zaten P U B G Mobile'in çoğu gelen yükseltilebilir silahı da Valorant Mobile'den alıntı da oluyor. Benzetme de yapıyorlar. Bunu zaten biliyoruz abi. Yani ikisini sadece silah desenleri konusunda kapıştırabiliriz. Çünkü bu oyunlar dediğim gibi ayrı ayrı oyunlar. Zaten P U B G Mobile çağ aşmış bir durumda. Hani WoW modları geldi, insanlar kendi haritalarını falan yapıyor. O yüzden P U B G Mobile çağ açtı. Yani P U B G Mobile Bilmeyen yok artık. P U B G Mobile çok farklı bir oyun. Ama Valorant Mobile bu seviyeye ulaşabilir mi derseniz, şimdi birçok mobilde hani rekabetçi oyunu gördük böyle, hani bomba imha falan filan işte. Bu aralar Standoff iki var hani popüler olarak, Critical Ops falan da var ama onlar çok eskidi ama Critical Ops'u ben hala seviyorum. Oynamıyorum ama bayağı beğeniyorum. Şimdi Valorant Mobile zaten Standoff iki ve Critical Ops seviyesine ulaşacaktır. Hani muhtemelen zaten Critical Ops'u geçecek. Bunu söyleyebilirim sizlere. Critical Ops'un galiba elli milyon indirmesi falan vardı. Valorant Mobile zaten bunu sollar geçer. Critical Ops'u geçer ama Standoff ikiyi geçer mi derseniz Standoff ikiyi de geçer ama bu ikisini, ama ondan sonra ne kadar ilerler derseniz bana abicim, ya bunu zaman gösterecek. Çünkü hani insanlar çok bekliyor. Çok fazla mobil kullanıcı var ve P U B G Mobile'den çok fazla sıkılan bir kitle var. Artık şey muhabbeti var işte, P U B G Mobile bırakacağım, şu Valorant Mobile bir çıksa da oynasak diyen bir kitle de var. Ama P U B G Mobile için hani can veren bir kitle de var. Bana soracak olursanız ben Valorant Mobile'i deli gibi oynayacağım. Hatta Valorant Mobile çıktıktan sonra belki P U B G Mobile'den daha fazla Valorant Mobile oynayacağım ama hiçbir zaman şunu demiyorum. İşte P U B G Mobile anasını satayım bir şey alsın da bilmem ne de bazen sinirlendiğim zaman demiş deyip olmuştur ama hiçbir zaman P U B G Mobile bizim geçmişimiz. P U B G Mobile'in yeri bizde ayrı ama Valorant Mobile'in de apayrı bir yeri olacak. Bunu net olarak söyleyebilirim. Dediğim gibi oyun ne kadar ilerler derseniz arkadaşlar, oyunu geçebilecek seviye hani Standoff ikiyi geçer, Critical Ops'u geçer. Hani ben mobilde en iyi rekabetçi oyunlardan bahsediyorum. Hani başka Standoff iki, Critical Ops benzeri oyunlar da olabilir. Matrix Fire diye bir oyun var bu arada. Onun da çıkacağı söyleniyor. Hani aynı Valorant Mobile benzeri bir oyun. Hatta grafikleri de bayağı iyi. Valorant Mobile mobil tarafında zaten hani rakip de gelecek. Matrix Fire diye bir oyun var. Battle Royale olacağı falan da konuşuluyor. Yani oyun piyasası artık çok geliştiği için rekabet de kızışacak. Gerçekten kızışacak ama şu kaliteyi görüyorsunuz. Ben anlatmıyorum. Hani bak şu kaliteyi görüyorsunuz. Bu kalitenin önüne geçip yani şey yapacak bir oyun varsa da helal olsun derim. Baksana abi kaliteye, hissiyata bak. Hani bu kalitenin önüne geçebilecek bir oyun varsa zaten helal olsun deriz abicim. Bir söylüyorum, önümüzdeki üç dört senede oyun rekabeti aşırı artacak. Çok daha güzel oyunlar gelecek. Bak Matrix Fire var. Ben o oyundan gayet umutluyum. Ama dediğim gibi bizim şu anlık bir numaramız Valorant Mobile olacak. Elimizden gelince düzgün içerikler üreteceğiz. Ya ve bundan sonra da dediğim gibi düzgün içerikler gelecek Valorant Mobile ile ilgili. Düzenli içerik üreteceğim. Hani birkaç içerik planım var şu an. Onların hepsini sizlere teker teker videosunu yükleyeceğim. Birçoğunuzun gördüğü video, aynı zamanda birçoğunuzun da görmediği videolar var. Gameplay'ler var. Bunların hepsini sizlere sunacağım abicim. Elimizden geldiğince hepsini yayınlamaya çalışacağım her gün boyunca. Ya şu an kısacası bir özet yapmam gerekirse arkadaşlar, oyun resmiyete döküldü. Bunu söyleyebiliriz. Hani resmi Discord sunucuları açıldı. Yakında resmi Instagram hesabı, TikTok hesabı ve YouTube hesabı da açılır oyunun güzel bir şekilde. Bir oyunun tanıtımları yapılır. İşte sürekli böyle fotoğraf atılır, böyle oyun çıkacağı tarih, işte silah desenleri falan filan bunlar atılır. Resmi hesaplar da açıldıktan sonra fragmanlar falan filan yayınlandıktan sonra artık dediğim gibi oyunun çıkış tarihi net olarak gelecek bize ve çıkacak. Saplayacağız, oynayacağız abicim. Ama dediğim gibi bu Haziran'ı bulacak muhtemelen. Hani Mayıs, Haziran'ı falan bulur diye düşünüyorum. Çünkü uğraşıyorlar dediğim gibi. Kaç kez aynı şeyi söyledim. Lan uğraşıyorlar işte, çıkacak bu oyun. En kaliteli şekliyle gelecek. Şunu merak edenler de olabilir. Oyunda e-spor olur mu? İşte ben e-sporcu olabilir miyim? P U B G Mobile'de e-sporcu olmak isteyen çok insan var. Bunu biliyoruz. Ama şu anda P U B G Mobile'de e-sporcu olmak mı daha kolay, Valorant Mobile'de mi daha kolay diye sorarsanız Valorant Mobile yeni çıktığı için onda daha kolay olur diye düşünüyorum. E-sporcu olma hayalleri olan kardeşlerimiz olabilir. Bu oyunda ciddi düşünen kardeşlerimiz olabilir. Biz içerik üreticisi tarafındayız abicim. Biz video çekiyoruz falan filan. Ya o yüzden benim e-sporculuk hedefim yok ama e-sporcu olmak isteyen insanlar, profesyonel oynamak isteyen insanlara da cevap verelim buradan. Oyunun e-spor turnuvaları olacak. Valorant Mobile'de şey olayı da olacak galiba. Şöyle bir olay vardı bizim. Bizim bir arkadaş vardı mahalleden. Çok güzel Valorant oynuyordu. Ve çocuğun bayağı Türkiye'de, Sivas'ta dereceleri vardı diye ga- biliyorum galiba. Yanlış bilmiyorsam. Hani takımınla bir galiba turnuvaya çıkıyorsun Valorant Mobile'de. Hani Valorant'ta. Aynı şekilde bu mantık Valorant Mobile'e de gelecek. Takımınla bir turnuvaya çıkacaksın galiba. En iyi şekilde ilerleyebileceğiniz bir olay olacak takımınızla. Bizim takımımız yok kardeşim. Biz Lonely Wolf'üz zaten, kanaldan da anlayacağınız, isimden de anlayacağınız üzere. Bize bir takım yok ama hani takım kurup düzgün bir şekilde ilerlemek isteyen ciddi oyuncular varsa, takımınız varsa, arkadaşlarınızla bekliyorsanız evet, böyle bir olay olacak. E-spor tarafı olacak ve ilerleyebileceksiniz. Dediğim gibi turnuvalar olacak. Takımınla en üst seviyeye çıkabileceksin yani. Bu nasıl oluyor? P U B G Mobile'de, P U B G Mobile'den örnek verebileceksek şöyle olabiliyor. Hani P U B G Mobile'de ekip kurarsın. O ekiple Scrim girmeye başlarsın. Scrim'de kendini kanıtlarsın. Ondan sonra Yükselen Yıldızlar turnuvasına girersin. Orayı da kazanıyorsunuz. Ondan sonra artık bu işi resmiyete döküyorsunuz P U B G Mobile takımınızla ve gerçekten bir e-sporcu oluyorsunuz. P U B G Mobile'de bu böyle ilerler. Aynı Valorant Mobile'de de benzeri turnuvalar olacak. Benzeri şeyler olacak ve girebileceksiniz, oynayabileceksiniz ve en iyi şekilde e-sporcu olmak istiyorsanız bunu ilerleteceksiniz, ilerleteceksiniz. İnşallah da hani e-sporcu olmak isteyen kardeşlerimiz hani hedeflerine ulaşabilir. Valorant Mobile'de hayalleri olan kardeşlerimiz hedeflerine ulaşabilir ki gerçekten çok iyi oyuncular çıkacak, bunu biliyoruz. Çünkü çok iyi eğime sahip oyuncular var. Yani e-sporculuk hayalleri olan kardeşlerimizin hayalleri hayallerini ilerletebilirler. E-sporcu muhabbeti, e-spor muhabbeti var zaten oyunda. Arkadaşlar video böyleydi. Hani elimden geldiğince sizlere bildiğim şeyleri sunmaya çalıştım. Oyunla ilgili ne zaman çıkacak, işte ne olacak, beta gelecek, yeni bilgiler aldığım sürece hemen sizlere en hızlı şekilde videosunu sunmaya çalışacağım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet.